Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Abla salon böyle çok şık olmuş ya. Siz mi değiştirdiniz?
Evet Yarcancığım, el yorganıyla yaptık işte bir şeyler. Sen de hissettin mi enerjiyi?
Hissetmez olur muyum ablacığım ya?
İçeride de tam mevzudan açılmıştı laf ama biraz kakafoni oldu yani. Tam denk getiremedim. Yani mesela biz ne dedik? Ne dedik? İçeride ne dedik biz? Dedik ki pizza, yani biz burayı pizza olarak düşünelim evimizi. Hani pay pay ediyoruz ya. Nasıl pizzada pay ediliyordu? Biz kendimizi...
Ne oluyor ya?
Kumandanın üstüne oturdun dayı herhalde ondan.
Ay Özcan kapa oğlum o televizyonu, kapa hemen.
Fikir ve sosyete pazarı olarak da bilinen
Dayıcığım,
Abi
Bir dakika, bir
dayıcığım,
Ablacığım bulamıyorum ki
dakika, bir dakika.
dayıcığım.
kumandayı.
kapa şunu.
Bir dakika kumandayı ver bakayım bir.
Bir dakika, bir dakika.
Kapa hemen abi.
Bir dakika, senden bir dakika, senden bir dakika.
Aa, abla, abi siz değil misiniz bunlar ya?
Canım.
Yo.
Bir anne kız aldı.
Yo. Dayıcığım, benzetiyorsun. Hatta lafı bile var. İnsan maymuna benzer.
Berrin Kıymık ve kızı Abiye Kuzu bu sene taç giymeyi hak edenler oldu.
Erman, ay Erman, ay ben sana oradan baktığım vakit aynı o Bollywoodlu şey çok yakışıklı Burt Reynolds'e benzedin yandan ya. Kızmadın değil mi Erman? Erman annemle beraber gittik. Erman vallahi hiçbir şey olmadı. Kızmadın değil mi Erman?
Ya şu yağlı elini çeksene elini yavrum. Bir tanem ne de kızacakmışım ben sana ki. Niye kızayım ki ben sana hayatım? Bıngıl bıngılım benim. Ben sana nasıl kızabilirim ya? Şimdi ne diyebilirim yani? Ananla, anneciğinle beraber ne güzel almışsınız. Kendinize göre kafanıza göre gitmişsiniz, gezmişsiniz. Sosyete pazarında kıvıra kıvıra yürümüşsünüz. Yani bunda kızılacak bir şey yok ki. Gayet doğal olan bir şey yapmışsınız yani. Yalnız şöyle durma ki yani şöyle kambur durmuşsun, ona biraz dikkat et. Ya şu müstesna kayınvalidemin güzelliğine bakar mısın? Allah'ım ya şu gözlere bak ya. Türkan Şoray yanında gerçekten sen yani ben baktığım zaman Türkan Şoray'ı görüyorum Berin Hanım yanımda. Gerçekten diyorum ya da halüsinasyon görüyorum bilmiyorum yani. Yalnız şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok beğendim yürüyüşünü. Hele özellikle o son böyle kıvırta kıvırta yürüyüşünü gerçekten çok beğendim. Takdire şayan bir şey. Sizler olmasanız ben gerçekten bir hiçim. İnanın duygulanmaya başladım şu anda. Lütfen sarılmak istiyorum ben size. Hadi ne olur, ne olur.
Anneciğim yarın dayı gel.
Gerçekten iyi ki kalabalık bir aileye sahipsin abiyeciğim. Gerçekten yani. Ben bunu söylerken içten söylüyorum. Ben mesela şöyle bir şey düşünüyorum. Diyorum ki bu evi satalım, payını da beraber paylaşalım. Ne dersiniz? Anlıyorum.